Şahin.
Ne bir
Şahin. Şahin.
Kafirlere köle olanların sonu mutlak yenilgi ve şüphesiz kanlı bir ölümdür.
Aga biz bittik aga bittik.
Ne oluyor doktor?
Ya aga şu gazeteye bak gözünü seveyim ya.
Şerefsizlik bu lan.
Ya aga iyi de kim verdi bunlara bu silahları yani böyle insanlara bu silahları niye verdiler?
Suriye'deki radikal terör örgütlerine bu işi organize eden Sungurlar
Sungurların üstüne büyük bir oyun oynanıyor komutanım.
Birileri kendi pisliklerini temizlemeye çalışıyor.
Serdar abi kurtar beni.
Aga bu Aslı'nın sesi.
Çıkalım buradan hadi hadi havaya uçacağız.
Aga roket!
Sungurlar yeni bölümüyle Cumartesi akşamı Saman.